Evet arkadaşlar, en son nerede kaldıysa oradan devam. Aslında çıkışta video çekmiştim de.
Yola koyulalım.
Video gitti. Ben anlamadım, bir şey yedim oyunda.
Sağa dönün.
Şimdi tekrar oynuyoruz. Yani saçma bir şekilde kick yedim yani. Mantığını anlamadım yani. O zaman kendimiz sağdan gideceğiz. Bu arada özel haritalar yok arkadaşlar. Yükümüzde kaç tonmuş? Kalesi gidiyoruz bu arada. 20 ton. Ama tabii bizim araba çekiyor mu? Çekmedi abi. Niye? Çünkü Renault saçma.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hiç oradan kayalım aga.
Sağ çıkışı kullanın.
Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Kanser de olabiliriz. Sakin de gidebiliriz. Sanırım 1700 ya da 1800 kişi vardı o. Yanlış görmediysem. Yani çok kalabalık olacağını sanmıyorum açıkçası. Burada admin bekliyor. Admin de olabilir, bilmiyorum. Selam verdik biz yani. Ha, bize ısınacım açık. Bunu kapatamamışız ya. Ya da bu yoldan böyle iş. Neyse bakalım. Sanırım bize ısınacak ya. Yok değil galiba.
Soldan devam edin.
Belki şehirde olduğum için olabilir. Bu sağdan da gidiş var arkadaşlar şu taraftan ama biraz hile gibi oluyor. O yüzden orayı kullanmıyorum ben şahsen. Çok sıkışırsam, sıkılırsam geçiyorum. Bu araba o kadar boktan bir araba ki gerçekten. Affedersiniz ama çekmiyor yani. İnşallah rampayı falan çeker. Çekme, merak etme. Tamam. Bak gördün mü? Trafik yok arkadaşlar dedim size. Olmaz çünkü. Allah ne oldu lan? Araba kaydı. Direksiyonu bıraktım ki dakika. Aynen trafik olmaz deyip. Gerçi şu an yok yani trafik yok. Karşıdan geliyorlar hepsi. Sıkıntı yok. Rahat olun. Ben sollamaya çıkmazlarsa sıkıntı yok.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ha, arkamızda haritada yok. Arkadaşlar şu anki hedefim benim şey ya. Kredi çekmeden tır alabilmek.
Sağa dönün.
Böyle bir düşüncem var ama bakalım. Çok iyi değil. Çok uzağa gidemedik, kalkamadık. Yine devam. Boşluk olursa adam oraya alırım diye düşünüyorum ama bakalım. Arkamdakiler. Çünkü benim araba bayağı ağır kalıyor şu an. Ama gerçi tabii araba karşısı geliş ana baba günü gibi olduğu için bir boşlukta vereceğim yolu ya. Aslında şu an verebiliriz. Şöyle sinyal verip ufaktan gaz kesip büyük isterlerse ver. Ama gerçi arkamızdaki de yüklü galiba. Hayır geç, hayır geç. Temiz şu an geç. Geç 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 geç. Kalk artık hadi git. Daha ne kadar yavaşsın kanka geç. Ya. Aga beni yavaşlattın şimdi ya. Aga salaklara yol vermeyeceksin işte ya valla. Bir adam geçsin. Arkamdakine de yol vereyim. O da beni ya geçemez ki yol. Kalabalık. Bu araba geliyor baksana.
Sağdan devam edin.
Sağdan mı devam edeyim? Neyse girelim hadi. Benzinimiz falan var galiba zaten de. Hadi girelim. Abi orada durulur mu ya? Gözünün yağını yedik. Şuradan şöyle. Yavaş sakin sakin sakin.
Ben Kalesi'ye gidiyorum ya. Eyvallah. Ne çalışıyoruz yani. Başarabilirsek inşallah. Gözlükten Kalesi. Aha adam taklattı valla. Bendeki bir şey yoktu yani orada. Ne yapayım? Bu araba gitse bir. Bak şu an full gaza. Arkamda biri var galiba. Yol verir miyiz acaba? Edemeyiz, araba geliyor. Sakın atma. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Reis halletti. Az kalsın takla verirdik gençler. Orzadan sonra garip geldi bir an. Bir de ben araları biraz şeyle kullanıyorum. Süspansiyonları düşük kullanıyorum. İyice sıçtık.
Soldan devam edin.
Abi bizdeki sıkıntı yok o zaman. 2-3 Şubat'a kadar. Ne yaptın da ben yedim o kadar ya? Uzun. 3 aylık ha. Valla. Bir gün yemiş adam. Boş ver, böylesi daha iyi. Niye ben yedin ki?
Biraz daha şöyle düşmem lazım ya. Arkadaşım. Oo. Belki biraz sıkıntılı olmuş ya. Aynen. Bugünlerde geçer. Sıkıntı yok mu? Badın kalksın geçeriz beraber istiyorsan. Eyvallah bu arada teşekkür ederim. Ya bazıları gereksiz bana atıyor gerçekten. Ben de birkaç kere yemiş, yemiş, yemiştim, konuşmadım, yemişliğim var. İtiraz ettim peki. Oğlum bu araba niye böyle ya? Hiç çekmiyor. Şu an full gat yine gidiyorum bak. Yok yani. Vallahi ben yok ya. Ben o işler yok. Ha. Gerçi şikayet etsen ne zaman gelecek o da var. Düzeltecekler de kaldıracaklar da bize. Çok oynuyor muydun bari? Zaten Exxon modu vardı. Exxon modu da gitti. Geç kanka sen beni geç. Geç hadi geç lan geç. Daha sana ne yapayım ya? Oğlum önüme kırma ama ya. Adam daha böyle gitti lan. Hayda. O zaman koymuştur baya.
Yine bazen çok sarıyor, bazen sarmıyor. Sen iki defa üst üsteydin o zaman. Allah. Adam oyundan çıkmış sanırım.
Soldan devam edin.
Bir sola gidiyoruz ya. Ne yapıyorsun lan? Sanki biz adam vuracakmış gibi hissediyorum ama bakalım. Böyle geç geç. Sen bu ne yapıyor kanka şimdi mesela? Bir hapşırık molası. Baktım bir mikrofonu da. Dur lan dur. Kaza yapacağım şimdi. Bir dakika. Normalde bu kadar yavaş mı bu turlar ya? Ben en son bayağı oldu gireli. Yani YouTube'a çekiyorum da. Bırakırsa MP yok yani. Çok yavaş geldi bana şu an bu ya. Niye bilmiyorum. Benim şu an en fazla yediğim ben galiba 1,5 ay ya da bir aydı yani galiba. O da o arada bir şey olması lazım. Sanki biraz fazla olmuş harbiden. Kanka beni geçin diyor. Yol veriyorum. Adam bana çabuk sanıyor. Ha, şimdi mi geçiyor? Bak yaptığı şeye bak şimdi bak. Hani bana bir kocaman şöyle de. Neyse biz yol verdik diyelim bari. Bak.
Oha. O ne oğlum öyle 6 ay ban yiyince ben oyunu silerim ya.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Mesela o zaman. Ya kanka nereye atlıyorsun? Gözünü seveyim ya. O zaman 6. ayda sonra 12 ay mı yiyorsun?
Sağa dönün.
Bana kalıcı. O kalıcı daha sıkıntı. Gerçi o zaman çok sık ban yememen yani şey yapmazsın herhalde. Peki mesela belli bir şey var mı? Mesela bir ay sonra atıyorum ban yedim mesela. Bir ay sonra tek açıp sıfır oynuyor gibi bir şey var mı yoksa hesabı boyunca mı mesela katlanıyor? E o zaman bu şeyin ya, benim ülkenin ismi ya.
Sağdan devam.
Diğer arkadaşım o zaman bunu kapması lazım.
Sağ çıkışı kullanın.
Ya aslında var ya çok saçma ya şu ban muhabbet. Ya ban muhabbet değil de. Mesela adamın FPS tutmuyormuş abi. Onu banlamana gerek yok. Adamın nasıl suçu var? Ama mesela bilerek patlatıyorsa banla anasını satayım. Bilmiyorum, ben belki yanlış düşünüyor olabilirim ama şuraya bir dakika atmam lazım. Bende promos vardı da tek indirme şey vardı. Bizim çocuk vardı bir tane, o atıyordu bana tekli olarak. Hani bir sürü mod gerekiyor ya. Bende o şu an yok. Bu şekilde yok yani. Yoksa bütün DLC'ler falan vardı.
İşte başlıyoruz.
O bana mesela toplu şey atıyordu. Dosya atıyordu. Bütün hepsi onun oluyordu. O dosyayı atıyordum VTS'nin içine. Girebiliyordum. Şimdi dosyayı bulamıyorum şimdi ya. Biraz daha geçsin promosuna geçelim mesela ben de. O daha eğlenceli. Normalde ben şey yapıyordum bunu. Kendi başıma, tek başıma single player oynuyordum. Kardeşimle falan. Sonra gelemeye başlayınca dedim bari Truckers MP'ye geçeyim. Truckers MP'ye takılayım. Yeni hesap yani o şey fazla değil. Parayı falan yok. Bu da benim değil zaten. Bu da kaçak.
Ya Allah. Bak mesela gördün mü? 36 FPS mükemmel. Belki bir tur daha atarım, belki atmam bu arada. O derece. Ben çabuk sıkılıyorum ya, bilmiyorum. Allah çete bakıyordum lan. Ya en fazla trafik burada var. Benim bildiğim. Yani güzel gizli dağ yolları falan bilsem öyle gidelim de yok yani.
Sağa dönün ve sonra sağdan çıkın.
Ama benim arkadaşım vardı Ramazan. Onunla falan biz full bir geçiyorduk burada.
Sağa çıkın.
Kullanıyorduk yani. Ama işte yayın açıyorduk sadece. Video çekmiyorduk. Video çekmiyor olsam şey açarım, müzik falan açarım.
Sola dönün.
Daha eğlenceli olur da. YouTube'dan telif muhabbet çok saçma işte. Ben normalde şey yapıyordum. Bende Exos modu da vardı. İşte Exos, müzik, yayın. Muhteşem ikili. Şey, muhteşem üçlü, pardon. Ama güncelleme gelince tabii ses modları gittiği için şu an yok yani Exos modu bulamadım. Hazır kalesi gelmişken şu karşıyı keşfetsek mi acaba ya? Nasıl kimse yok ya. Geniş geniş dön ya.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Yani şimdi hedefim biraz daha böyle para yapıp kendi şeyimi almak, tırımı almak.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Sağa dönün.
Nasip olursa. O zamana kadar sabrım olursa. Gerçi fazla bir şey kalmadı gibi ama bakalım.
İyi bir sefer oldu.
Ne böyle geçsin. Öyle oyunda oyunda. Farklı bir yolda yok mu ya? Aynı yola gidiyoruz. Farklı bir şey. Bir tane istiyoruz gideceğiz o zaman. Oğlum bu arabayı aldık da bu arabayı inşallah çeker ya. Hiç sanmıyorum çekeceğini de.
İyi seferler.
Neyse YouTube. İlk Kale Duisburg yolu böyle olsun. Tamam mı? Şimdi bu videonun da şey gelecek. Şimdi videosu gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz, seviliyorsunuz.